Herkese merhaba. C'nin astroloji ve tarot dünyasına hoş geldiniz. Uzun zamandan beri video çekemiyorum. Bugün e, sizi biraz aslında çok özledim. Bir yine bir deste seç yaptım ama bu deste seçin konusu da e, yine bir ex partner, yani ne düşünüyor, nasıl bir aksiyon olacak, kavuşma olacak mı, bunlara bakacağız. üç deste ayırdım. bir, iki ve üç. İstediğinizi seçebilirsiniz. Birazdan başlayalım. Birinci desteğiyle başlayalım hemen. Umarım gözüküyordur. <clears throat> Evet, şimdi ilk başta bu ex partnerin durumunda e, çok bu kişinin biraz havai davranışlara sahip olduğu, e, genellikle ilişkide istikrarsız olduğu, dengesiz olduğu durumlar olduğu gözüküyor. Çok ikilemli bir insan, yani ortası olmayan birisi. Sürekli uçlarda yaşayan birisi bu arada. Özellikle Kova ve Yay burcu enerjisi bu destede yoğun gözüküyor. Şu an baktığımda aslında genel olarak hanede denge vermiş. Ve aynı zamanda da Lero Tarot'tan da hata kartını çekmişiz. Bu kişinin şu anki durumunda size karşı bir hata, hatalarını düşündüğü ve bu hatalarına karşı da bir pişmanlık yaşadığı gözüküyor. Geçmiş, iki kişi de şu anda geçmişe odaklı yaşıyor. Geçmiş anılarını düşünüyor. Sanki bu kişiden aldığınız bir hediye olabilir ya da bu kişiyle ilgili yaşadığınız güzel günleri hatırlıyor olabilirsiniz. Karşı tarafta bu enerji içerisinde. Fakat e, bu kişinin genel olarak çok duyguları e, hareket halinde, kıpır kıpır bir e, insan olduğunu görüyorum. Enerjisi bu yönde çalışıyor. Çünkü biraz bu kişinin çocuk ruhlu olduğunu görüyorum. Aynı zamanda size karşı şu anda bir e, eylemsizliği var. Şu anda bir eylemsiz harekette, yani bir karar almayı reddediyor. Kararlarını şu anda gözden geçirmiyor. Sadece geçmişi yargılıyor, geçmişi özlüyor. Yani kendinde de hata buluyor fakat e, çoğu zaman da bu e, kendini haklı çıkartmayı başarıyor iç dünyasında. Ama genel olarak yoğun olarak hata işlediğinin farkında. Sizin durumunuzdaysa ben sizin durumunuzu şu anda sanki bir hayatınızda ikinci bir başlangıç yaşadığınızı, Da bu aynı zamanda bu ilişki size çok yara vermiş. İlk başta onu söyleyeyim. Çünkü gözyaşı dökmüş olabilirsiniz. Sıkıntılı günler yaşamışsınız. Siz de bir dengenizi kaybetmişsiniz olarak gözüküyor. Ama dediğim gibi şu anda sizin ikinci bir başlangıca yoğunlaştığınız, yani hayatınızı düzene koymak istediğiniz ve şu anda ilişkilerden uzak ama daha çok böyle elde tutulur şeyler aradığınız bir dönem içerisinde olduğunuzu görüyorum. Karşı tarafın gene size karşı eylemsizliğinden bahsettik ama genel olarak onun hayatında da e, güncel durumunda da bir eylemsizlik var. Yani şu anda pek hareket eden bir e, enerji de gözükmüyor. Bu kişinin aynı zamanda da şu anda hmm, ailesiyle ilgili ya da uzaklardan yaşadığı sıkıntıları e, görüyorum. Çünkü uzaklarla alakalı ya da ailesel, belki ailesi uzakta olabilir. Bu durumlarla ilgili sıkıntılı haberler aldığını görüyorum. Bu da onu birazcık daha içine kapanmasına neden oluyor. Bu ilişkinin e, aslında gelecek yönünde baktığımızda ise mahkeme vermiş. Yani bu demek oluyor ki Plüton enerjili bir kart. Şu anda bu ilişki sanki daha önceden çok dönüşmüş. Yani yaşanması gerekenler yaşanıyor olarak gözüküyor. Ya bu ilişkinin bir dönüşmesi var ama mahkeme burada bize hmm, e, aynı zamanda da gel- gelmekte olan büyük bir haberden bahseder. Bu haber hmm, yani çok yapıcı bir haber değil de daha çok yıkıcı bir haber olduğunu e, gösteriyor. Dediğim gibi bu ilişkinin sanki önünde daha çok yol var. Yani dönüşmesi gerekiyor. Bir tarafa evrilmesi gerekiyor bu ilişkinin. Şu andaki bekleme süreniz, e, beklemeye devam edin. Çünkü bu bekleme süresinin bitmesine çok az bir süre kalmış. Yani bir ay, e, bir hafta gibi bir süre kalmış olarak veriyor. Dediğim gibi bu kişinin e, size karşı duyguları çok e, duyguları olduğu gözüküyor ama çok dengesiz bir şekilde, yani orta yolu bulamıyor. Evet, birinci destenin yorumu da bu kadardı. Hatta biz birinci desteden bir eril konuşması alalım ilk başta. Evet, normalde bunu yapmak istemedim ama ihtiyaç duydum. Evet, diyor ki sen benim her şeyimsin, sana kurban olurum. Bana olan ilgin, şefkatin, sevgin ve anlayışınla çok mutlu oluyorum. Sen ruhumu neşelendiren tek kadınsın. Ya bu el enerjinin burada size karşı e, dediğimiz gibi geçmişteki anılar demiştik ya. Sanki o güzel günleri, o şefkatinizi, sevginizi hatırlayıp mutlu olduğunu gösteriyor. Ve aynı zamanda da neşeleniyor. İkinci desteğe geçelim. <clears throat> Evet, ikinci deste. Şimdi ikinci de özel iki destede de kupa altılısı çıkmış. Yani bu aralar ex partnerler birbirini özlüyor galiba. Her neyse, ikinci destenin yorumunda şu anda bu ilişki aslında şu an e, kadere bırakılmış. Yani çok büyük bir kopuş görmüyorum ben burada. Sadece iki tarafta bir kadere bırakmış. Ara vermek deriz yani ilişkilerde. Ara verelim derler mesela. Sanki böyle bir enerjide bu ilişki. E, bu ilişki için ilk, ba- e, ilk başta her şey çok güzel gidiyormuş. Yani iki tarafta birbirinden, birbirinin duygularından emin ve birbirine karşı şefkatli, ilgili bir şekilde yaklaşmışlar. Hatta birlikte çok güzel anılar biriktirmiş olabilirler. Çünkü e, bir tarafın özlem enerjisi çok yoğun. Tam bu ilişki devam ediyor derken yani e, daha yüksek bir tarafa doğru giderken ilişkiyi yükseltmek için ya da ne bileyim yüzük takmak olabilir, e, nişanlanmak olabilir, söz takmak olabilir gibisinden e, böyle bir enerjiye giderken e, sanki bir taraf çekip gitmiş. O başarılarının arkasını dönmüş, duygularının arkasını dönmüş. Ama bunu aslında e, ilişkiden bıktığı için değil de çevresinden, ailesinden, e, yaşadığı sıkıntılardan dolayı böyle bir tarafa doğru gitmiş. Sizin durumunuzda şu an baktığımda ben sizin e, çok sabırlı bir şekilde ilerlediğinizi görüyorum. Çok sabır sabrediyorsunuz şu anda. E, siz aslında barışacağınızdan da eminsiniz bu kişiden. Siz kadere bırakmış bir şekilde ilerliyorsunuz dedik ama karşı taraf e, şu anda kalmak ve gitmek arasında ve özellikle iki tane altı vermiş. Yani burada çok büyük bir özlemi var bu kişinin. Ve bu özlemi de bıraktıktan sonra, yani duygularını bıraktıktan sonra ortaya çıkmış. Yani bir anda kafasına dank etmiş. Ee, dediğim gibi bu kişiyle e, gelecek yönünde ise araba veriyor. Ya bir yola çıkış kartıdır. Ee, bu bu kişiyi ben karşı taraf olarak alıyorum. Yani barışmaya, adım atmaya e, bu kişi sağlayacak. Çünkü bu kişide de aslında bir yol veriyor yani. Yol, yolda arabanın yanında vermiş. Bu kişinin yanında destekliyor. Bu size, size karşı bir adımı ya da size karşı bir ilerlemesi olacak bu kişinin. Ee, şu an bu kişinin durumuna, güncel durumuna baktığımdaysa ben daha çok bu kişiye işine odaklanmış. Yani bir şeyleri büyütüyor, bir şeyler için çaba harcıyor. Maddi anlamda bir şeyleri genişletmeye çalışıyor olarak görüyorum. Sizin durumunuzda ise ben size dediğim gibi sabır enerjisi yoğun. Aynı zamanda da e, çok böyle duygusal bir e, acı çekişi olduğunu görmüyorum sizde. Siz daha çok mantık insanısınız. Yani mantığınızla hareket ediyorsunuz. Karşı taraf sizden daha duygusal hareket ediyor bu arada.
Onu da söyleyeyim. Sizin bu kişiyle alakalı bir başarınız olacak. Özellikle de bu altı vakitler çok yüksek çıktığı için altı hafta olabilir, altı gün olabilir. Ayın altı, on altı, yirmi altısı gibi bu kişiden bir haber alabilirsiniz. Bir adım gelecek bu kişiden. Dediğim gibi bu kişiden de aslında bir e, eril dişil konuşturalım bu desteğe. Evet. Eril enerji benimsin, bendesin, bendensin diyor. Beni çok sev ve kimselere verme. Sevgin beni büyütüyor ve seninle özdeşleşmemi sağlıyor diyor. Dişi enerji ne diyor? Bakalım. Dişi enerjisi şifa. Dişil soyum şifalandıkça yolumla özgürleşirim. Şu an ben dediğim gibi sizin e, şifalanma yolunda olduğunuzu ve ciddi bir sabır enerjisinde olduğunuzu görüyorum. Şu anda aslında kendinizi biraz daha özgür hissediyorsunuz. Karşı tarafsa e, sizin sevginize ihtiyaç duyuyor bu aralar. Yani bir özlemi var demiştik ya, sevgim beni büyütüyor diyor. Yani geçmişteki o güzel günleri hatırlıyor. Özellikle sevginizi hatırlıyor olarak veriyor. İkinci deste yorumu da bu kadardı. Şimdi üçüncü desteğe geçelim. <clears throat> Şimdi ikinci deste yorumuna geçmeden önce burada balık burcu enerjisi çok yoğun. Su grubu enerjisi bu destede çok yoğun. Şu anda üçüncü desteye baktığımda hmm, evet, bu ilişki için şu an e, önce sizin durumunuzdan bahsedeyim. Sizin durumunuz şu anda e, tamamen askıya alınmış. Bu kişiyi de askıya almışsınız ya da bekliyor olabilirsiniz. Çünkü e, aslında tek bu kişiyle alakalı bir e, askıda olması durumu değil. Genel olarak sizin hayatınızda bir e, nasıl desem sonsuz bir döngü gibi ilerliyor. Yani bir şeyler hiç değişmiyor. Sürekli aynı döngüde hareket ediyor. Siz bu durumdan da aşırı sıkılmışsınız. Karşı tarafın e, çok böyle gizemli davranmasına anlam veremiyorsunuz. Çünkü karşı taraf sizin gözünüzde şu an kapalı kutu gibi. Belki onu takip ediyor olabilirsiniz. Takip ettiğinizde de ne yaptığını hiçbir şekilde anlamıyorsunuz olarak görüyorum. Yani genel olarak karşı tarafın hareketlerine, tavrına anlam veremiyorsunuz.
Karşı tarafın enerjisinde ise karşı taraf şu anda e, o da bir bekleme, beklemeye almış kendine, fakat ben daha çok e, yani güncel durumuna odaklı görüyorum karşı tarafı. Yani size çok büyük bir odaklı görmüyorum. Sizin e, durumunuzda hiç öyle değil, e, öyle olmadığı gözüküyor. Karşı tarafın bu aralar e, maddiyatla ilgili bir beklentileri var. Aynı zamanda bir, bu kişinin e, bazı hayatıyla ilgili bazı şeyleri dengeye koymak istediğini görüyorum. Şu an ortak enerjinize baktığımda ise para prensi vermiş. Yani iki taraf da birbirine aslında şu anda bir somut bir şey bekliyor ama bu ilişkiden elle tutulur bir adım bekleniyor. Fakat karşı tarafın ben daha çok kendi hayatını, kendi gündelik hayatına odaklandığını görüyorum. Ee, sizi merak ediyor mu? Evet ediyor. Ee, sizinle ilgili bir şeyleri başaramadığını düşünüyor. Bir başarısızlık hissi var. Ama çok da üzerinde dur- durmak istemiyor. Bu kişinin ben çok böyle geçmişe odaklı bir insan olduğunu görmüyorum. Daha çok e, şu ana odaklı. Şu an ne yapıyorsa onu yaşıyor olarak gözüküyor. Sizin e, aynı zamanda da bu ilişkiyle ilgili bitme, e, bitme durumuna baktığımda çok aniden hızlı bir şekilde bitmiş. Yani birden böyle bir karar alınmış ve bu karar da çok keskin olmuş. Sanırım bu sizi biraz e, kendi hayatınızla ilgili bir, nasıl desem, sıkıntıya sokmuş olabilir ya da böyle bir şok olma durumu yaşamış olabilirsiniz. Ya da karşı taraf için bu durumu yaşanmış olabilir. Ama bu ilişki birden bitmiş ve neden bittiğini de aslında e, bir nedeni gö- görünmüyor. Burada üçüncü şahıs gözükmüyor mesela. Ya da nasıl desem bu iki insan da aslında yani şu tarafın enerjisi, yani karşı tarafın enerjisini duygularından pek emin olamama olarak veriyor. Çünkü çok böyle bu ilişkiyi tartmış, yani sizi tartmış, duygularını tartmış, bunları bir yargıdan geçirmiş ama ne olduğunu karar verememiş. Çünkü e, yaşadığı o zaman e, bu kararı verirken de bazı şeyleri başaramamanın korkusunu yaşamış. Ya bazı şeylerden e, kendini kısıtlamış olarak gözüküyor. Şimdi gelecek yönüne baktığımızda ise Kupa Prensesi veriyor. E, burada e, bu kişiyle alakalı tek seferlik, yani e, elinize bir adım geçecek ya da bir e, fırsat geçecek, tek seferlik olacak bu. Bunu değerlen iyi bir de, e, değere iyi bir değerlendirmeye şey tutarsanız bu ilişkinin devamı ol, olma yolunda gözüküyor. Ama çok da çok yoğun bir güçlü bir enerji gözükmüyor bu üçüncü desteğiyle ilgili. Çünkü karşı tarafın daha çok böyle duygulara önem vermeme gibi bir durumunu görüyorum. Daha çok o e, maddiyata, daha çok elde tutulur çıkarlarını düşünen bir insan olduğu gözüküyor. Bu kişinin size ben e, bir tane kart çekmek istiyorum karşı taraftan. Konuşturalım. Aynen tam da dediğim gibi karşı eril enerji sorun sende değil bende, seninle bir gelecek düşünmüyorum ve ayrılmak istiyorum diyor. Evet, şimdi dişi enerjinin cümlesine bakalım. Kendim olduğum her hali çok seviyorum ve biliyorum ki ben kendimi sevdikçe sen beni daha çok seviyorsun diyor. Ya burada bir tutarsızlık var. Duygular e, karışmış bu üçüncü destede. Evet, üçüncü destenin yorumu da bu kadardı. Eğer e, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu e, yorum yaparsanız çok sevinirim. Herkese iyi günler.